Evimiz yıkılacak, daire kalmamış olacak. Kime ya da nereye başvurabiliriz net bilgi için? Valla kamu bankalarına başvurabilirsin. Ben 0.69 ile alakalı, bu depremzedelerle alakalı özel bir yasa geldi mi onu bilmiyorum. Dere Bağcılar'a doğru gidiyor. Evet, yani o dediğim gibi şey problemli bir iş. Maalesef öyle. Yani dikkat etmek lazım. Yani değişik bilgiler oldukça Ali Bey, ben en son Halk Bankası'na gittiğimde depremzedelerle ilgili bir şey sormadım ama Halkbank 0.69 kredileri vermeye başladı. Ama depremzedelerle alakalı öyle bir yasa var mı veya işte farklı bir durum var mı? Kamu bankalarından öğrenebilirsin. Ben de gittiğim zaman muhakkak şeyde paylaşacağım. Profilde. Rabbim.